Zamansız Konuklar Sınırsız Sorular programı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü söyleşisine hoş geldiniz arkadaşlar. Sayın Kaymakamım, siz de hoş geldiniz. Bu yoğun vaktinizde zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz özellikle. Çok heyecanla geldik Antalya merkezden. Normalde bizim programımız Muratpaşa Gençlik Merkezi'nde Antalya Spor Salonu içindeki genç stüdyomuzda oluyor. Sizi bir dahakine oraya davet etmek istiyoruz.
İnşallah.
Gençlerimiz sizinle tanışmasını istiyoruz açıkçası. Programımız şu şekilde devam edecek. Ben birkaç soru soracağım. Ee, sizin merak ettiğim bazı sorular var. Onların cevabını uygun görürseniz, verirseniz çok mutlu olurum.
Hı hı.
Daha sonra gençlerimize yönelteceğiz.
Hı hı.
Gençlerimizden alacağız sorularını. Öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz bizim için?
Kıymetli Yüksekokul Müdürüm, değerli misafirlerimiz ve değerli öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz siz de. Bu vesileyle ben de burada herkesin Ramazan'ını tebrik etmek istiyorum. Öğrencilerimizin bir kısmı beni tanıyordur. Ee, Tanımayanlara da bu vesileyle kendimi tanıtmış olayım. İsmim Saliha Karataş, Akseki Kaymakamıyım. Buradaki görev sürem bir buçuk yıldır devam ediyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında Çorum'da doğdum. Memleketim Çorum, Osmancıklıyım. Yalova'da büyüdüm. Ee, İlkokul, ortaokul, liseyi orada devam ettim. Sonra Marmara Üniversitesi'nde Fransızca kamu yönetimine başladım. Ee, bir yıl hazırlık eğitimi gördüm. Sonra e, lisans eğitimimi aldım. Mezun olduktan sonra üç sene kadar bir sınav hazırlık sürecim oldu. Tabii ki uğraştık biraz, öyle kolay olmadı bu süreç. Sonrasında iki bin on dokuz yılında mesleğe başladım. üç seneden fazladır da adaylık süreci oluyor bizim kaymakamlıkta. Hemen öyle sınavı kazandım, hemen gel otur kaymakamlık yap denilmiyor size. Çeşitli yerlerde görev yaptım. Önce mesleği de tanıtmak istiyorum bu vesileyle arkadaşlara. Belki olur ya, daha gençsiniz, merak edenleriniz vardır, nasıl kaymakam olunuyor diye. Onlara da bu fırsat, fırsattan istifade onlara kısaca bir bilgi vermiş olayım. Öncelikle biz bir e, ilim valiliğinde bakanlığın belirlediği, İçişleri Bakanlığımızın belirlediği ilim valiliğinde bir adaylığımız oluyor. Yani ben Aksaray ilinde göreve başladım. Oradaki valimizin mahiyetinde ilk kurumları orada tanıdım. Yani il müdürlüklerinin bütün birimlerini orada tanıdım. Nasıl çalışıyorlar diye. Eğitimden sağlığa, tarımdan işte diğer aklınıza gelebilecek her türlü kurumları orada gördük. Sonrasında orayı bitirdikten sonra biz yüz kişiydik. Sonrasında bizi meslek büyüklerimizin yanına gönderiyorlar. Refiklik stajı deniyor buna da. İki ayrı meslek büyüğümüzün, kaymakamlığımızın yanında, önce birinin sonra birinin yanında. Önce e, şeye gittim, e, Ankara'da Gölbaşı'nda görev yaptım. E, oradaki kaymakamımız size tabii işleri nasıl yürüttüğünü e, gösterdi. Onun nezaretinde beraber programlara katıldık. Sonrasında Bilecik Bozüyük'e gittim.
İki farklı e, yönetim tarzı gördüm. Herkesin çünkü yoğurt yiyişi farklı oluyor. Her ilçenin kendine göre statüsü, durumu, bütün konjonktürü farklı oluyor. Ona göre de tabii yönetim tarzı da değişebiliyor. Bunu bitirdikten sonra, sonra bakanlık diyor ki normalde bizde müfettişlik stajı da oluyor. Ancak ben e, müfettişlik stajını yapmadım bizim dönemimiz. Ülke müfettişlerinin yanında müfettişlik stajı da olabiliyor. Sonra bizi dediler ki artık hadi biraz öğrendin, öğrendiklerini uygulamaya geç dediler ve biz vekalet sürecine başladık. Kaymakamı olmayan ilçelerde, küçük ilçelerde görev yapıyoruz vekaleten. Ben ilk Kırıkkale Delice'de görev yaptım. Tabii görevimin ortasında pandemi başladı. Biraz zor bir süreçti tabii. Kimse hiçbir şey bilmiyor pandemi hakkında. Herkes birbirine soruyor. Yani e, çok zor bir süreçti bizim için aslında ilk başları. Neyi nasıl yapacağımızı meslek büyüklerimiz dahi e, bilmiyorlar. Çünkü onlar bile tecrübe etmediği bir süreçteydik hakikaten. on üç ay kadar Delice'de görev yaptım. Sonra Sulakyurt ilçesine geçtim Kırıkkale'nin. Orada görev yaptıktan sonra üçüncü olarak da Kırşehir Akçakent'e geçtim. Tabii bu dönemde ben bir de hamileydim.
Çok onu merak ediyordum açıkçası.
Öyle mi? İkiz çocuklarım olacaktı. Pandemi sürecinde olduğu için e, bir de biraz erken ayrılmak durumunda kaldım ben e, izne.
Süreçte e, eşiniz, kariyeriniz e, anlamında yardımcı oldu mu ya da olduysa nasıl yardım etti?
Evet. Eşim tabii ki her zaman için benim birinci destekçim. Öncelikle hem bir baba hem bir eş olarak. Mesela benim ilk evlendiğimizde biz, ben hep bir oradaydım, bir buradaydım, bir şuradaydım. Ve tabii ki bizim şöyle sorumluluğumuz da var arkadaşlar. E, hafta sonları biz ilçemizi normal memurlar gibi bırakıp gitmek gibi bir durumumuz yok. Biz buranın daimi bekçileriyiz. Yani öyle bir durum olduğunda, yani farklı yerlere gitmemiz gerektiğinde, yani il dışında değil ama o yere göre de değişiyor tabii. Ama mesela şu anda Antalya dışında bir yere gitmem gerektiğinde konuyu Sayın Valimize iletmem gerekiyor ki e, Allah korusun acil bir durum olduğunda bir sorumluluğum var. Ve ekstradan da ayrılırken başka bir kaymakam arkadaşımıza bilgi vermem gerekiyor. Yani ben ilçemde değilim. Acil bir durum olduğunda ben dönene kadar ilçeme sen dön gelip bakabilir misin diye. Böyle durumlar oluyor.
Eskiden okuduğunuz, gerçekten hayatınızda yer edinmiş güzel bir kitap önerebilir misiniz?
Hmm. Güzel soru. Ben şeyi çok sevmiştim. Serenat.
Aa.
Yani çok okudunuz mu bilmiyorum ama Livaneli'nin. Onu da bir solukta okuyamadım tabii ama mesleğimin başında okuduğum şeylerden biriydi. En yakın zamanda ve beni etkileyen değil. Karışık bir kitap okurum. Hani onu da soracak olursanız, hani ne tarz kitapları okurum derseniz, roman da okumuşluğum vardır. Yani psikoloji kitabı da okumuşluğum vardır. Tarih kitabı da okumuşluğum vardır. Çünkü her birinin bize katacağı bir şeyler vardır. Yani en son böyle keyif alarak okuduğum bir kitaptı. Böyle bir solukta okuduğum kitaplardan biriydi o da.
Ee, Dünya Kadınlar Günü <clears throat> gününün kadınlar açısından önemini nasıl değerlendiriyorsunuz diyerek.
Ee, aslında klasik bir şey olacak ama bugünü bir, yani kadınlarımızı bir güne sığdırmak biraz haksızlık. Ee, burada diyorlar ki, eminim erkekler de diyorlar ki en azından sizin bir gününüz var, bizim o da yok diyeceklerdir ama yani kadınlar da erkekler de e, her gün onların aslında bir kadın olarak kendi açımdan söyleyeyim, e, ne olursak olalım, bir kız çocuğu da olsak, bir öğrenci de olsak, anne de olsak, çalışsak da, hele ev hanımı olsak hayatımız çok zor. Yükümlülüklerimiz çok zor. O yüzden bir güne sığdırmak hiç adil gelmiyor bana. Ama en azından bir gün var. En azından bir kere olsun kadınların böyle biraz daha e, ön planda olduğu gün var. Ben e, dediğim gibi bütün kadınlarımızın e, işlerinin, sorumluluklarının çok zor olduğunu biliyorum. Türkiye'de de, dünyada da öyle. Sadece Türkiye'de değil. Yani annelikte de özellikle ev hanımlığı, çalışsanız da çalışmasanız da sorumluluğunuz hakikaten çok başka oluyor. Onun dışında maalesef şiddet olayları. Hiç değinmek istemiyorum aslında. Keşke olmasa da konuşmasak ama, ama işte maalesef böyle bir gerçeğimiz söz konusu. Bu konuda kadınlara da çok iş düşüyor ama arkadaşlar.
Evet.
Erkeklere de iş düşüyor ama kadınlara da çok iş düşüyor. Yani birincisi muhatap olacağınız erkekler. Onları iyi seçmeniz lazım. Kendi yanınıza yakıştıracağınız kişiler, onları iyi seçmeniz lazım. Arkadaşlar hakikaten artık e, hiç kolay değil işler. Sosyal medya gibi bir bela var. Kimin ne olduğunu bilmediğimiz, kaç tane maskesinin olduğunu bilmediğimiz bir mecra var. E, doğru mu yalan mı ayırt etmek hiç kolay değil. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Bu bir. İkincisi de kadınlar şu yüzden, kızlar özellikle şu yüzden önemsiyorum. Tabii ki erkekler de bu yanlış anlaşılmasın ama ben de bir anne olarak söyleyeyim bunu. Baba ne kadar e, şey yaparsa yapsın, yani destek olursa olsun, o çocukları anne şekillendiriyor daha çok. Yani yüzde olarak oran anne de biraz daha fazla arkadaşlar. Yani bir erkek ne kadar ben elimden geleni yapıyorum, yapacağım dese bile bu gerçek maalesef değişmiyor. Ama babalara da şurada, erkeklere de şurada e, rol düşüyor. Özellikle üç yaşından sonra çocuklar, özellikle erkek çocukları babaları çok rol model alıyorlar. Bu konuda size de üç yaşından sonra da size çok iş düşüyor. üç yaşına kadar anneye ama üç yaşından sonra da anneyle beraber babaya da çok iş düşüyor. Yani eğitim eğitim diyoruz ya, önce ailede başlıyor. Öncelikle kendi evinizde, yuvanızda kurmanız lazım. Yetiştireceğiniz çocuklar çok önemli. Geleceği biz inşa edeceğiz hep beraber. Benim çocuklarım inşallah ileride sizin çocuklarınız. O yüzden e, belki bir yaştan sonra değiştirmek çok zor. Ama gelecek nesilleri siz e, oluşturacağınız için hepimize, bizler oluşturacağımız için hepimize çok iş düşüyor. O yüzden e, çok bilinçli olmamız lazım. Benim naçizane tavsiyem arkadaşlar, şimdiden anne ve baba adayları olarak çocuk nasıl yetiştirilir? Ben bu konuda çok pişman oldum. Şimdi okumaya çalışıyorum ama az önce de bahsettiğim gibi yani çok yarım yamalak oluyor. Hakikaten mümkün değil yani bir şimdiki kadar olmaz. O yüzden şimdiden elinizden geldiği kadar çocuk nasıl yetiştirilir? Bununla ilgili milyonlarca kitap var. Türkçe'de olsun, yabancı dilden de çevrilmiş olsun çok kıymetli kitaplarımız var bizim. Ee, bunları okuyun.
Çok teşekkür ederim. Yani e, şu ana kadar sorunuz mu vardı?
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir soru sormak istiyorum.
Aa, soru geldi.
Buyurun.
Ee, çocuklarınızın geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Onları kendi mesleğinize yönlendirmek istiyor musunuz? Ve aynı zamanda mesela anne babalar kendi mesleklerine yönlendirmek ister mi yoksa onları özgür mü bırakmalı?
Güzel bir soru. Ee, ben çocuklarımı keşfetmeye çalışıyorum şu anda. Ee, hele şimdiki zamanda e, iyi bir çocuk olmalarını isterim. Karakterleri sağlam, kendilerine de topluma da zarar vermeyen, belli etik değerleri olan. Önce onu vermek isterim. Tabii ki her anne baba evladının başarılı olmasını ister. Hatta kendinden daha da başarılı olsun ister. Eğer kişi narsist değilse. Ben de tabii ki çocuklarım benden daha başarılı olsunlar. Daha parlak bir geleceği olsun. İşte maddi kaygı gütmesin isterim.
Var mı başka sorusu olan? O zaman herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
İyi ki kabul ettiniz.
İyi ki geldiniz. Küçücük bir yerdeyiz, hep beraber bir yerdeyiz. Yeter ki görüşmek isteyin. Ben her zaman keyifle dinlerim sizleri. Bir ihtiyacınız olursa.